Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys isimli çok güzel bir parkur oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun çok güzel bir oyun. Oyunun yapımcısının adını bilmiyorum yani, bakmam gerekiyordur. Tamam. Dur. Tamam. Ben bu itfaiyeci arkadaşlar, siz itfaiyeciden olduğumu hiç sormayın. Normalde ben bu itfaiyeciliği çocukken sevdim ama bıraktım, ama yine de bir onunla kalayım dedim. Zıp zıp. Hadi bakayım. Hadi bismillah başlıyoruz. Karanlık bağ. Adım Karanlık Bağ oldu. Ya nasıl saçma? Ama ya arkadaş. Ya anne ben oynamayı. Şakası yok, cidden oynamak istemeyeceğim. Abi. Şimdi bu oyunda beni noob gösterme ya. Ya Allah razı olsun ya. Abi ben bu haritada yarışmam ki. Ayrıl demedim mi ben? Of, efsanevisi var. Aslan. Ayrıl ya. Oynamıyorum kardeş. Bir reklam. Bir tanesini. Hadi bismillah, ben bakmıyorum. Ya İstanbul jetonları ne işe yarayacak? Hadi bir tanesini de reklamla izleyeceğim. Dur. Tamam. Reklam bitti. Hadi bakalım. Güzel bir şey, güzel bir şey. Hayır. Ya efsanevi kaçtı ya. Ha, dur. Aklıma bir şey geldi.
Ben böyle şeyler yapmayı severim. Ben biraz nefes alacağım çünkü kalbim kilitlenmeye başladı biraz. Ya bir süreliğine konuşamayacağım. Güzel bir şey gelirse sevinirim. Şöyle atlamalı zıplamalı olaylar beni çok sevindiriyor ama doğru yol bulma galiba. Hayır. Ya Allah. Oh. Yarı finaldeyim. Son anda zıpladım ya. Son anda. Her ne kadar karakterim güçsüz gibi gözükse de ben bir proyum. Ya hadi seç artık.
Şu altına eşofmanı değiştir bakalım, teyzen geliyor çabuk. Hadi kalk çocuk. Küçük işçi.
Bir dur hadi. Hadi bismillah. 8 kişi eğlenme. Lazım.
Bırak eğlenmeyi, kalk yürü.
Başladık ya. Ops, ops. Ya kardeş, Allah rızası için. Ah, ah. Meyve suyumuz da akıyor. Mübarek. Bu yıl meyve suyları. Oy. Kırmızılar var ya, çok tehlikeli. 8 kişi eğlenmiş ben de diyorum. Ben az önce oradan aşağı mı düştüm? Kayıttan bakacağım. Şu aşağıda sanki ben gördüm kendimi. Dur. Fırsat bulmuşken. Allah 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 Allah. Birinci olmam lazım. Finaldeyim.
Hayır! Ya. Neyse en azından. Ya bu ne ya? Palyaço kazandı. Palyaçoyu da hiç sevmem ya. Tıpkı Ben 10'deki palyaço gibi baksana. Tıt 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 tıt. Abi biz bunu nasıl alalım? Neyse biz başlayalım. Stumble. Arkadaşlar bir de hiç abone olmuyorsunuz ya. Beni çok mutsuz ediyorsunuz. Ne olur bir like butonunu ve abone ol butonunu kıralım. Bakın 11 aboneyiz. Kaç gündür bekliyorum 12 abone olmayı. 12 veya 13 abone olayım sevineyim. Yani en azından abone artsın ya. Bu arada benim en sevdiğim harita. Burada net kazanmam lazım. Olay. Olay kino. Kendi vurdu Tokyo. Hiç söylemedim. Ah be. Allah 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 Allah. Muhammed Resulü. Hayır. İşte bu. Uçan daha da. Oha çok güzel ya. Ama kaybetti. Dufo Dodol. Ne biçim at ya? Dufo Dodo.
12 dakikalık bir video çekeceğim. Yani bu son turumuz. Ondan sonra neyse. Hadi bakalım. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Abo bu çok zor galiba. Oy! Ya ben kendi takımıma niye attım az önce? Kim attı o bombayı? Yok abi, ben bunu net kaybettim. Oo, ben adam nerede? Ben bombayı nereye attım? Ya kendi ödümü. Bay bay. Hakikaten GG olduk ya. Yes, biz kazandık. Tur sona erdi. Gidin bakayım. 7 kişi kaldık. Verdi. Ben bunu çok iyi biliyorum. Hadi bismillah. Ben ama hiçbir yere atlamayacağım. Yani biri falan kırmayacağım. Tamam, bu kareye dur. Ben bunu net kazandım abi. Ben bunu çok iyi biliyorum.
Hop. E git yallah. Ben bunu daha önce görmedim ama. Hadi Ferdi, Türksün Ferdi. Türk'ün hasmını bellet. Hadi sen arkana bak. <laughs> Haydi Ferdi. Türksün, yaparsın Ferdi. Adam var ya. Abi ben şu an şoklar altındayım. Çok güzel hareket yaptım. Benim hiç galibiyetliğim yok. Bu biraz beni üzüyor tabii. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada karakterlerim şu kadar çünkü yeni başladım bu oyunda. Oliver Kahn var burada. <laughs> Oliver Kahn. Bu da her şey beleş verilen bir karakter. Şu Vincent McBucket aklıma şey evde tek <laughs> yok ya, McCallister o. McBucket değildi. Evet arkadaşlar. Umarım hepiniz de güzel günler dilerim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. O ne biçim bir kapanmaydı ya.